Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Güzel bir proje tanıtmaya geldim. Hatta projeden başlamıştık ama şöyle yoldan çekil biraz daha. Araçlar geçiyor, seni ezmesinler. Bir tane kameramanımız var elimizde. O da gidince bir şey kalmayacak. İki tane bloktan oluşan alt dükkan, üstlerde 1+1 daire dedik. İnşaat halinde, hatta projeden çekimlerine başladık. Şu an gördüğünüz gibi dış cepheler bitmek üzere. Üst taraftaki bloğun dış cephesi bitmek üzere. Alt tarafa da başlayacaklar, orası biter bitmez. 1+1'ler var arkadaşlar burada. 2+1 büyüklüğünde. Denize 400 metre. Karşı tarafımız okul. Dört tarafımız yol. Bu arsanın dört tarafı yol ve burası ticari imarlı geçiyor arkadaşlar. Ofis olarak kullanılabilir, ev olarak kullanılabilir. Günlük kiraya verebilirsiniz ki bildiğiniz gibi günlük kira yasaklandı. Artık bir günlük kiraya vermek için bütün binanın ya da bütün sitenin iznini almanız gerekiyor. Böyle de genç motorcu arkadaşlarımız da geziyor tabii. Gayet güzel bir yer. Okulun karşısında. Şimdi burası komple otopark ve bahçe alanı. Alt taraflar market, eczane gibi dükkanlara verildi. Onu söyleyelim. Kafe, restoranlar var, marketler var, eczane var. Burada toplamda 6 tane dükkan vardı. Hepsi şu an kiraya verildi gibi. Sadece 1-2 tane boş kaldı. Satılık dükkan yok burada. 1+1'ler var. Fiyatlarımız ne? 130 bin eurodan başlıyor. Bakın projedeki fiyattan aynı. O zaman da 130 bin euro dedik. Şimdi de 130 bin euro ve taksitle ödeyebilirsiniz. Şimdi örnek birkaç tane de daire gezeceğiz burada. Şu dış cepheyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın dış cephesine sadece bu projenin 7 milyon TL para harcandı. Sadece dış cephe. Bakın inşaattan bahsetmiyorum, dış cepheden bahsediyorum. İçerisinde kullanılacak malzemeler çok kaliteli. Linear Rosso'lar, vitralar, ECA'lar, her şey burada kullanılacak. Yer bomba bir yer, çok güzel bir yer. Böyle bir park alanınız var. Tabii ki alt taraflar dükkan olduğu için çok da işlek olacak. Güzel de bir yer olacak. Kira getirisine uygun. 1+1, 2+1 büyüklüğünde. Bir gezelim mi? Dairelere bir bakalım. Klima tesisatları hazır. Hepsinin gördüğünüz gibi dış cepheler muhteşem. Bunlar toz tutmuyor ve çok güzel gözüküyor. Hem beyaz hem de antrasit renkler kullanıldı. Dairelerin çoğu satıldı. Toplamda ne kadardı burada dairemiz? 24 tane miydi? 24 taneydi. Son 4-5 tane kaldı. Biz de tanıtımını yapmak istedik. Bir çıkalım, daireleri de gösterelim. Drone görüntülerini izleyeceksiniz zaten. Denize çok yakın. Fırsat niteliğinde bir yer. Günlük kira getirisi de çok yüksek rakamlar arkadaşlar. Çünkü artık günlük kiraya verilebilecek yer kalmayacak. Aldınız. Gelmediğiniz günler kiraya verin. Geldiğinizde kullanın. 130 bin euro satış rakamımız dedik. Bence gayet makul ve pazarlığı da var ve taksitle de ödeme imkanınız var. Taksit sayısını, gününü size göre konuşulabilir. Şimdi giriş buradan, iki taraflı giriş var binaların. Karşı binanın da aynı. İki taraftan giriş var. Arka taraf park ve yol. Hemen şöyle girelim. Yan taraftan ses gelmesin.
Bir kat çıkıyorsunuz burada sadece. Merdivenler geniş zaten. Bunlar yapılınca daha da genişleyecek tabii ki mermerler üstüne geldiğinde. Bir kat çıkıyorsunuz ve güzel bir yatırım fırsatı. Değerlendirin. Gerçekten çok güzel olacak burası. Şimdi böyle bir koridor var arkadaşlar. Bakar mısınız koridorun büyüklüğüne? LED aydınlatmalar çapraz şekilde geliyor. L şeklinde buradan ve buradan devam ediyor. Çapraz bütün koridor gidiyor. LED aydınlatma yapıldı tamamı. Şimdi biz size iki tane ya da üç tane örnek daire gösterelim. Hem arkadan hem önden gösterelim, değil mi? Arkadaki daireye bir bakalım. Mesela şimdi burası çelik kapının girişi. Girdik. Sol tarafta banyo lavabo olacak. Hemen gösterelim. Bakın şöyle bir antre. İstenirse şurası ahşap sütunlarla tamamen ayrılır. Giriş bambaşka bir şekilde dönüştürülebilir. Böyle bir banyo lavabo olacak burada. Gayet de güzel, değil mi? Şık, tertemiz. Geniş bir banyo lavabomuz var, duşakabin, gömme rezervuar. Ve bakar mısınız arkadaşlar şu salonun büyüklüğüne bakın. 2+1 Akbük'te 2+1 dairelerin büyüklüğünde 1+1 sahibi olacaksınız. Bu arka dairemiz parka bakıyor ve parktan sonra da yol geliyor burada. Dört tarafımızda açık. Dört tarafımızda açık. Çok da güzel olacak. Lineer solar, otomatik panjurlar, her şey burada mevcut. Gerçekten bu projeye para harcanıldı. Bakın bu projenin 3 boyutlarını yerleştirmeyeceğim. Zaten gözüküyor. 3 boyutlu hallerini de isterseniz atarım. Birebir aynısı yapılıyor. Ve dış cepheye harcanılan rakam sadece 7 milyon arkadaşlar, düşünün. Sadece dış cephenin kaplamasına harcanılan rakam. Bakın bunun içerisinde hiçbir maliyet yok. Sadece dış cephe güzel dursun diye harcanılan rakam. Yani müteahhit bu kadar projesini özenerek yapıyor. Böyle de bir yatak odamız var. Yatak dolap rahatlıkla sığacak. Artı burada bir balkonumuz var. Şunlar hem güneşe dayanıklı hem de çok çabuk temizlenebilen ve yağmurda da kendini temizleyen bir ürün. Gerçekten çok güzel. Bunu Didim'de yapan yok mesela. Hani Didim'i bırakalım, Kuşadası Bodrum'a gidelim. Orada bile çok zor. Devam edelim, bir de karşıdan bir tane gösterelim. Şöyle aralardan gösterelim. Köşeler satıldı zaten. Şimdi burada da giriş uzun bir koridora sahip. Zaten hiçbirinde salon mutfağa dalmıyorsunuz. Bir şekilde koridorlar bırakılmış. Hemen böyle sağ tarafta bir banyo lavabomuz var. Bunların tamamı bu arada LED. Hiçbir yerde spot kullanılmadı. Onu da söyleyelim. Gayet güzel bir banyo lavabo olacak. İki farklı seramik kullanıldı. Böyle salonu da bir gösterelim. Salonda ev gibi bir salonumuz var. Mutfak şu kısma gelecek. Sonrasında da oturma alanımız olacak. Ve böyle geniş bir oturma alanına sahip olacaksınız. Artı balkonumuz var.
Böyle bir balkonumuz var. Bakar mısın ürünü nasıl getiriyorlar ya? Paketleyerek getirip burada açıyorlar. Karşı taraf okul. Şimdi alt eczane. İleride market, restoran var. Şu odayı bir gösterelim mi buradan? Hemen bir gösterelim şu odayı da. Bu oda da çok geniş. Klima tesisatları hazır. Yatağa koyduk. Dolabı da sağ tarafa koyduk. Tertemiz bir oda. Bu bölgede arkadaşlar her şey mevcut. Bakın dağın tepesinde yukarılarda araçla bile ulaşamayacağınız yerlerde istenilen rakamlar 130 bin, 140 bin euro iken ben size çarşı merkezde denize 400 metre mesafede okulun karşısında araca ihtiyacınız olmayan, araç kullanmaya ihtiyacınız olmayan bir bölgede çok güzel bir daire sunumu yaptım. Gerçekten burada son 4-5 tane dairemiz kaldı. Fırsatları değerlendirin. Bunlar da çok çabuk satılacaktır. Taksitli satışımız da var üstelik. Ve böyle olunca da tabii ki biraz daha rağbet görüyor. İnsanların ödeme kolaylığına göre de bir taksit ayarlanabilir. Çok da problem değil. Zaten 4 tane ya da 5 tane dairemiz kaldı burada. Onlar da çok hızlı şekilde satılacaktır. Şöyle çevreyi de bir gösterelim. Zaten drone görüntülerini çekeceğiz. Drone görüntülerinde denize yakınlığını ve bölgeyi tam olarak anlayacaksınız. Yer gerçekten güzel bir yer. Alıcısını bekliyor. Sürçülisan ettiysek affedin. Benim de burada bir dairem var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ben de buradan aldım. Çünkü burayı kiraya veririm ya da ilerleyen zamanda ofis olarak kullanırım diye aldım. Ama ev olarak da çok rahatlıkla kullanılacak bir bölge ki her şey ayağınızın altında hemen çıkıp gelebileceğiniz bir yer. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.